Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kıymalı kapuska yapacağız. Şu şekilde tenceremi ocağa aldım. Bir kepçe kadar yağımı ekledim, kızdırdım. Şöyle soğanım var. Şu şekilde soğanımı içerisine doğruyorum. Güzelce pembeleşinceye kadar kavuracağım. Evet arkadaşlar, soğanım güzelce kavrulduktan sonra şu şekilde kıymamı ekliyorum. Ben biraz bir kıyma kullandım. Siz de daha az ya da daha fazla kullanabilirsiniz. Şu şekilde kıymalarımla soğanımı güzelce kavuracağım. Şöyle sizlere göstereyim. Güzelce kavruldu. Şimdi de sarımsağım var. iki üç adet. Güzelce ezdim. Yine bir tane de havuç doğradım. Şu şekilde biraz da bu şekilde kavuracağım. Şöyle göstereyim. Havuçlarımı biraz kavurduktan sonra bir yemek kaşığı kadar domates salçamı ekliyorum ve salçamla birlikte kavurmaya devam ediyorum. Şimdi artık güzelce kavrulduktan sonra şu şekilde lahanamı ekliyorum. Ben ince ince doğradım. Gayet fazla bir şekilde gözükebilir ama piştikçe küçülüyor. O yüzden gayet ideal oluyor. Şöyle onu da ekliyorum. Altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum ve pişmesini bekliyorum.
Evet, artık bayağı pişti. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Kimyon, karabiber, tuz ve kırmızı toz biber kullandım ben. Daha farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Şu şekilde karıştırıyorum. Bir bardak kadar sıcak su ekleyeceğim. Eğer az gelirse biraz daha ekleyebilirsiniz sizler de. Şu şekilde suyumu ekledim. Bir on on beş dakika daha pişmesini bekleyeceğim. Daha sonrasında hazır. Evet arkadaşlar, kıymalı kapuskamız oldu. Gerçekten harika gözüküyor. Tadı da çok güzel. Sizler de gayet kolaylıkla bu tarifi yapabilirsiniz. Mutlaka denenmeli ve çok pratik bir tarif. Güzelce limonla da eşlik edebilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere de afiyet olsun.